Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım. Korkak bu adam, korkak. Bir korkak yüzünden ülke gidiyor. Seçim yapılamaz duruma geliyor. Ne istiyorsun bu ülkeden? Korkak adam.
Kılıçdaroğlu bir masa kuruyor ve o masadan kendini aday çıkarttırıyordu. Yenilginin tarifini en iyi yapacak siyasetçi olarak yerini alıyordu. Daldan dala konması işe yaramıyordu.
Önemli olan size, siz kardeşlerimize duyurmayı bir görev addediyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak
Ne kadar samimi olduğunu göstermek için yürüyüşümüz devam edecek dedi. Yaşı yetmiş beşti. Allah uzun ömür versin. Devam etmek istiyordu. Sanırım on üç rakamı kendisine yetmiyordu. Kimsenin kıramayacağı rekorlara imza atmak istiyordu. yirmi kez yenilene kadar durmayacak gibiydi. Konu Kemal Bey'e geldiğinde olaylara iki bin dörtten başlayıp bakmak gerekiyordu. AK Parti iktidara gelmiş, değişimi başlatmış, yükseldikçe yükseleceğinin işaretini vermişti. C H P yol alamıyor, parlayamıyordu. iki bin dört yerel seçimleri sonrasında Deniz Baykal yönetimine karşı partide yeniden yapılanma ve olağanüstü kurultay çağrıları yapılır olmuştu. Özellikle otuz vekil öne çıkmış, Kemal Bey de bunların içinde yer almıştı. otuz vekil partide değişim isterken bir bildiri yayımlıyordu. Zamanla burada imzası olanlar tek tek tasfiye edilse de Kemal Bey kalıyor ve yoluna devam ediyordu. Tam da o tarihlerde garip bir tesadüf olsa gerek ki Milli Güvenlik Kurulu'nda ülkenin geleceğiyle ilgili önemli kararlar alınıyordu. Biz sonradan öğreniyorduk. Neyse, Baykal'ın kara listesi dışında kalan Kemal Bey iki bin yedide tekrar vekil seçildi. Hatta grup başkan vekilliğine getirildi. Böylece daha çok görünür oldu. Bir el sanki kendisini devamlı itmekteydi. Kameralar ve gazetelerle baş başa kalınca kendisine yapılan servislerle siyasi temel atılıyordu. Kılıçdaroğlu, Şaban Dişli, Melih Gökçek, Dengir Mir Mehmet Fırat gibi isimlerle uğraşıyor, medya aracılığıyla belgelerle sahne alıyordu. Zaten Hürriyet grubu da Gandhi diye manşetlerden Kemal Bey'i indirmiyordu. Sonra vitesi artırdı. Almanya'da görülen Deniz Feneri davasını diline doladı. Kılıçdaroğlu oradan da yüklendi. Daha sonra Deniz Baykal'ın tasfiyesinde görecektik ki bütün bunlar kendisini genel başkan yapmak içinmiş. Devam. Kemal Bey, medya önünde AK Partili isimlerle tartışıp puan toplarken Johns Hopkins Üniversitesi'nin arka planda olduğu Prospects for a Torn Turkey a Secular and Unitary Future başlığıyla bir araştırma yapılıyordu.
Burada Deniz Baykal sonrası için doğrudan Kılıçdaroğlu işaret ediliyordu. Bu rüzgarla Kadir Topbaş'ın karşısına çıkıyor ve iki bin dokuzdaki İstanbul mücadelesini kaybediyordu. Önemli değildi. yüzde otuz altı nokta sekiz alıyor ve bunu büyük başarı sayıyordu. Oyları artırdım diyerek genel başkanlığa yürüyordu. Kendisi için açılan yoldan İstanbul'u kazanan İmamoğlu'nun geçmesine izin vermiyordu. Hem İmamoğlu hem de Yavaş için onlar görevlerinin başında, yapacak çok işleri var diyerek kestirip atıyordu. İstanbul'u alamasa da Deniz Bey için tasfiye kararı verilmişti. Baykal çekilmek zorunda kalınca devreye Genel Sekreter Önder Sav giriyordu. Kimsenin bilmediği ve görmediği bir yerde Kılıçdaroğlu'yla üç kez görüşüyor, Baykal'ın C H P'deki iktidarı sonlandırılıyordu. İki isim arasında sır olarak kalan bir yumuşak darbe hayata geçiyordu. Sonrasında ise Kemal Bey partinin kapısını kendisine açan Önder Sav'ı uzaklara yolluyordu. Tasfiye ediyordu. Partiyi ele geçiriyor ve C H P artık kendi partisi oluyordu. Parti kendi partisi olunca yaptıklarının derinliklerinde ne yattığını da kimse anlayamıyordu. Mesela iki bin on dörtte Ekmeleddin İhsanoğlu'nu neden aday gösteriyordu? Ekmeleddin Bey'i nereden tanıyordu? Ne umuyordu? Bu soruların cevapları yoktu. Partisinin bile adaydan haberi yoktu. Ancak Kemal Bey yolundan dönmüyordu. Bir sonraki seçimde de gel bakalım Muharrem diyordu. Kendisi yine yoktu. Muharrem İnce'nin ya da bir başka C H P'linin Başkan Erdoğan karşısında çok fazla şansı yoktu. Kemal Bey bunu biliyordu, geri duruyordu. İnce ve diğer adayların oyları toplandığında Kemal Bey'in yirmi sekiz Mayıs'ta aldığı oran yakalanıyordu. Yani ortada bir başarı yoktu. Kılıçdaroğlu ısrarla adayım diyor ve Başkan Erdoğan'ın karşısına çıkıyordu. Sonuçlar şaşırtmıyordu. Başkan Erdoğan on yedinci zaferini kazanırken Kılıçdaroğlu ise on üçüncü mağlubiyetini yaşıyordu. Burada sürpriz var mıydı? Kesinlikle yoktu. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'taki seçimlere gidilirken Kılıçdaroğlu bir masa kuruyor ve o masadan kendine aday çıkarttırıyordu. Meral Hanım sonuçları önceden söylese de itibar görmüyor, kovuluyordu. C H P liderinde daha önce görülmeyen bir özgüven patlaması yaşanmaktaydı. Demokrat amca, sakin güç, Piro, Bay Kemal, Türkiye'nin Gandhi'si, Gandhi Kemal, Demokrat Dede, Anadolu'nun Kemal'i gibi etiketlerle Erdoğan'ın karşısına geçiyordu. Bunların yeteceğini sanıyordu. Sosyal medya üzerinden gençlere seslenerek sonuç alacağını tasarlıyordu. Gittiği her meydanda, katıldığı her programda demokrasi vurgusu yapıyordu. Gençlere bunu vaat ediyordu. Hem on dört Mayıs hem yirmi sekiz Mayıs'ta iki kez üst üste sandıkta çakılıyordu. Çiçekte, böcekte, kalp işaretleri de liberalizmde, milliyetçilikte işe yaramıyordu. Millet belli ki inanmıyordu. Kemal Bey'in sözleri karşılık bulmuyordu. Yenilginin tarifini en iyi yapacak siyasetçi olarak yerini alıyordu. Daldan dala konması işe yaramıyordu.
Önceki akşam sonuçlar açıklandıktan sonra saat yirmi bir otuzda kameraların karşısına geçiyordu. Televizyonlar yayını kesiyordu. Belli ki önemli bir açıklama gelecekti. Seçim kampanyasındaki felsefeye göre istifa etmesi kendisi için ilk kez zafer olacaktı. Böyle yapmadı. Ne kadar samimi olduğunu göstermek için yürüyüşümüz devam edecek, dedi. Yaşı yetmiş beşti. Allah uzun ömür versin. Devam etmek istiyordu. Sanırım on üç rakamı kendisine yetmiyordu. Kimsenin kıramayacağı rekorlara imza atmak istiyordu. Büyük proje olarak geldiği C H P şimdi elinde can çekişiyordu. Ve işin kötüsü oy verenler C H P'de neler olup bittiğini bilmiyordu. Bakalım C H P'de organik bir değişim olacak mıydı? Demokrat dede buna izin verecek mi? Diktatör Erdoğan demek kolaydı. Bu arada İmamoğlu'ya karşı C H P'den bir açıklama geldi. İ B B Başkanı İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık görevinden istifa etmesi yönündeki imalı açıklamalarının ardından C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Aydın Milletvekili Bülent Tezcan konuyla ilgili İmamoğlu'na cevap verdi. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Aydın Milletvekili Bülent Tezcan, Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde en güçlü ve en önemli değişimi yapan liderlerin başında geliyor. Bundan sonra da partide bir değişim ve dönüşüm olacaksa bu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ya rağmen değil, onunla birlikte ve onun önderliğinde olacaktır, dedi. Şimdi izleyelim bakalım.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım. Korkak bu adam, korkak. Bir korkak yüzünden ülke gidiyor. Seçim yapılamaz duruma geliyor. Ne istiyorsun bu ülkeden? Korkak adam.
Önemli olan size, siz kardeşlerimize duyurmayı bir görev addediyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak
Öncelikle bana oy veren yirmi beş milyonu aşan vatandaşımızı moralli bir şekilde dimdik ayakta görmek istiyorum. Yürüyüşümüz sürüyor ve buradayız. Hepinize saygılar sunuyorum.